Günaydın. Yatırım Finansman, günlük piyasa değerlendirmesiyle karşınızdayız. Bugün günlerden 20 Aralık Pazartesi. Borsa İstanbul'da Cuma günü yaşanan sert satışların ardından bu sabah da zayıf açılış ve devamında yüksek volatilitenin sürmesini bekliyoruz. 7 Ekim'den 17 Aralık Cuma günü ortasına kadar 2,5 ayda 1372 puandan 2407 puana %75 yükselen Borsa İstanbul 100 endeksinde haber ve söylentilere karşı hassasiyet ve birbirini tetikleyebilen satışların yarattığı risklere dikkat edilmeli. Bu dönemde özellikle kısa vadeli pozisyonlar açısından aşırı volatilite dinene kadar izlemede kalınabilir. Bu sabaha bakarsak, Omikron varyantı, Fed'in yaklaştığı parasal sıkılaşma süreci ve büyüme beklentilerindeki aşağı revizyonların küresel risk iştahını daralttığını görüyoruz. Yatırımcıların, Türk şirketlerinin uzun vadeli değerlemeler açısından sunduğu yüksek getiri potansiyeline odaklanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu açıdan, 12 hisseden oluşan model portföyümüzdeki hisselerin 12 aylık vadede ortalama %36 getiri potansiyeli sunduğunu hatırlatalım. Borsa İstanbul 100 endeksinde marjları geniş tutarak baktığımızda 1950 ve 2000 bölgesi ve 1820 destek, 2250 ve 2300 bölgesi ve 2410 direnç. Dolar bazında Borsa İstanbul 100 endeksinin de 123 ve 124 dolar aralığına kadar gevşeyerek 2004'ten bu yana gördüğü düşük seviyelerinde olduğunu hatırlatalım. Ajandada ise günün makro veri takvimi son derece sakin. İçeride önemli bir veri yok, dışarıda Euro bölgesi cari denge ve Amerika Birleşik Devletleri öncü göstergeler izlenecek. Haftanın devamında Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme verisi öne çıkıyor. Cuma günü ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Noel nedeniyle tatil olacak. Yatırım Finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.